Değerli basın emekçileri, yirmi sekizinci dönem milletvekili çalışma ve değerlendirme toplantımızın son günündeyiz. Dün toplantımız Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in açılış konuşmasıyla başladı. Ardından geride bıraktığımız kurultay sürecini, meclis gündemini ve önümüze gelecek bütçe çalışmaları ile ilgili değerlendirmeleri yaptık. Dün otuz yedi milletvekili arkadaşımız söz alarak görüş ve önerilerini bildirdiler. Daha sonra yargı krizine ilişkin, yargıda oluşan darbeye ilişkin Genel Başkan Yardımcımız Gökçe Gökçe'nin bir sunumu yapıldı ve bu konuda atacağımız adımlarla ilgili milletvekili arkadaşlarımızın görüş ve önerileri alındı. Bildiğiniz üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yirmi bir, yirmi bir gün beş yüz saat süren bir adalet nöbetimiz vardı. O adalet nöbetini sonlandırarak bu toplantıya geldik. Yargı kriziyle ilgili önümüzdeki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi olarak nasıl bir adım atacağımıza ilişkin kararımızı da kısa sürede vermiş olacağız. Toplantılarımızın, e, kapsamında gölge kabine üyesi arkadaşlarımızla milletvekili arkadaşlarımızın birlikte çalışması konusunda da bir takım kararlar alındı. Her açıdan son derece faydalı ve verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in başkanlığında bir bütün olarak hep beraber yerel seçim mücadelesine bu kamptan sonra topyekün başlamış olacağız Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak. doksan milletvekili arkadaşımız bu hafta kırk ile görevlendirilecekler ve bu kırk ilde de, e, o ilde, ilçelerinde, kasabalarında aday adayı olan arkadaşlarımızla mülakatlar yapacaklar. Örgütümüzle, sivil toplum örgütleriyle, kanaat önderleriyle, halkla görüşerek en doğru adayın tespiti açısından ellerinden geleni yapacaklar. Daha sonra geri kalan illerimize de aynı şekilde milletvekili görevlendirmelerimiz devam edecek. Milletvekillerimiz belediye başkan adaylarımızın belirlenmesi sürecinde belli standartlar dahilinde bu mülakatları yapacaklar. İşte bu, e, mülakatlara ilişkin de bugün bir sunum gerçekleştirildi. Objektif kriterlerle bu mülakatların yapılmasına ilişkin milletvekillerimize de bir bilgilendirme yapıldı bugünkü toplantımızda. Bizim amacımız dört ay sonra gerçekleşecek yerel seçimde en fazla belediyeyi kazanmak ve en fazla oyu alabil-, alabilecek şekilde mücadelemizi sürdürmek. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce Erdoğan muhalefetin adayı kim diye soruyordu. Şimdi bugün yerel seçim yaklaşırken İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Mersin gibi büyük şehirlerde Bırakın kazanmayı, Cumhuriyet Halk Partisi adaylarının karşısında daha az nasıl fark yiyebilirim şeklinde aday belirlemeye doğru evrildiğini görüyoruz Erdoğan'ın. Ve şunu söylüyoruz, otuz bir Mart akşamı Erdoğan çok üzülecek. Çünkü bizim elimizden on bir büyük şehri alamayacağı gibi biz A K P'nin elinde bulunan belediyeleri de alacağız ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne tarihi bir zaferle yerel seçimlerden çıkacağız. bir Nisan'da Türkiye'de her şey çok güzel olacak. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin tanışmadığı illerde, ilçelerde ve kasabalarda da halk derman belediyecilikle, Cumhuriyet Halk Partili belediyecilikle tanışacak diyorum. Ben hepinize emekleriniz için çok teşekkür ediyorum.